Kerim, dün gece odaya geç geldin. Ne yaptın, Nesrin'le konuştun mu?
Hayır, konuşmadım ama çıkmadan konuşacağım.
Yine bir yalan uyduracaktır.
Bunca işin gücün arasında beni saçma sapan şeylerle uğraştırma Selda.
Onların sorumluluğuna üstlenmek isteyen sendin canım.
Tamam. Sorumluluklarını niye almak istediğimi gayet iyi biliyorsun. Lütfen başıma kakıp durma.
Haklısın, özür dilerim. Ama yani dün gece çok gerildim. Sonra hiçbir şey olmamış gibi o kız çıkıp gelince sinirlerim bozuldu. Kıza bir şey olmadığı için seviniyorum tamam ama yani o aşırı rahat tavırları beni çok sinirlendiriyor.
Neyse, bugün anlarız ne olduğunu. Bu arada Faruk'la eşi Zehra'yı yemeğe davet ettim. Bahçede bir öğle yemeği güzel olur.
Ya başka bir zaman yapsak?
Olmaz Selda. Faruk kendi ağzıyla evi görmek istediğini söyledi.
Neden evi görmek istemiş ki?
Sanırım bu Beren olayında gayet ciddi. Yani asıl maksadı evi görmek değil, Beren'in aile ortamındaki durumuna bakmak.
Beren'in evlenmeye hiç niyeti yok Kerim. Ayrıca bunları Beren duyarsa çok sinirlenir.
Tamam. Sen şimdilik Beren'e hiçbir şey söyleme. Ama adam gelmek istiyor işte. Biz davetimizi yapalım, olsun bitsin bu iş. Tamam? Hadi görüşürüz.
Bunca yıl sonra hayatıma neden girmek istiyor ki bu adam?
Annen seni inanılmaz merak etti Nesrin. Telefonunu nasıl açmazsın?
Açamazdım. Çünkü o sırada Akif beni zorla arabaya bindirip şehir dışına götürmeye çalışıyordu.
Akif kim?
Üvey abimin beni para karşılığında evlendirmek istediği adam. Dün bir anda karşıma çıktı.
Günaydın. Günaydın.
Gelsene teyze, birlikte kahvaltı yapalım.
Kahvaltımı yaptım ama bir kahvenizi içerim. Eniştem yok mu?
Nesrin'le çalışma odasında konuşuyor.
Bir şey mi oldu?
Bu evde her gün bir şey oluyor. Dün yine Nesrin ortadan kayboldu. Neredeyse gece yarısı geldi. Az kalsın polise haber verecektik kayboldu diye.
Ya, nereye gitmiş?
Bilmiyorum ki işte Kerim'e hesap veriyor içeride.
Selda'cığım bir tek enişteme mi hesap veriyor? Bu evin hanımı sensin. İlk önce nereye kaybolduğunu sana söylemesi gerekiyor.
Ah, bir bilsem anda.
Belli ki kendini babama acındırıyor. O yüzden babamla konuşmayı istiyor.
O çok cin bir kız. Aslında onu babama yaklaştırmamalıyız ama.
Kerim Bey, ben gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum.
Belli ki adam seni seviyor, yoksa bu kadar çabalamazdı herhalde.
Ama ben ondan nefret ediyorum.
Neden? Yani yaşça senden büyük diye mi?
Hayır, kesinlikle onunla alakası yok. Eğer gerçekten bir şey hissedersem istiyorsa benden 30 yaş büyük olsun. Umurumda bile olmaz.
Asistanım arıyor, kusura bakma.
Tamam, ben çıkayım o zaman.
Nesrin, adam seni evin yakınlarında bir yerde arabaya bindirip götürdüğüne göre yine buralarda dolaşıyor olabilir. O yüzden bir süre evden çıkmasan iyi olur, tamam? Efendim?
Ben geç kalıyorum, çıkmam lazım. Size afiyet olsun.
Her an fazla kaptırma bu çalışma illetine kendini, baban gibi işkolik olursun.
Tamam.
En iyisini sen yapıyorsun. Hayata es mi geçeceksin?
Selda Hanım, Nesrin odadan çıkınca haber verin demiştiniz. Çıktı mutfakta annesiyle beraber.
Tamam, sağ ol Meryem.
Kızın vukuatları bitecek gibi değil. Tuğba, ben alışverişe çıkacağım. Benimle gelir misin?
Ya çok iyi olur. Evdeki gerginliklerden bunaldım artık.
İyi tamam o zaman sen git hazırlan, kaçalım biz.
Anne sen de gelsene. Ne diye kalıp o salak kızla konuşacaksın ki? Ya bırak nereye gitmiş olursa olsun. Kimin umurunda?
Vallahi hiç keyfim yok. Zaten babanız hafta sonu için misafir davet etmişim. Meryem'le konuşmam lazım neler yapacağımız hakkında.
Kim geliyor?
Kim olacak Faruk?
Aa, ne bu samimiyet?
Vallahi bilmiyorum ki. Zorla davet ettirmiş güya kendini.
Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum ki.
Bilmiyorum. Dur şu Nesrin'e bir bakayım bakalım neler karıştırıyor.
Bir Faruk'umuz eksikti, o da çıktı sahneye, tam oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.